Formula birde iki bin yirmi beş sezonunu tarihi bir olayla başlatıyoruz. Hamilton'ın Ferrari'ye geçmesinden bahsetmiyorum. Bu haftanın en çok konuşulan motorspor olaylarından biri olan Formula birin yetmiş beşinci yıl lansmanından bahsediyorum. Normalde on takımın tamamı sezon başlamadan önce kendi seçtikleri tarihlerde o sezon boyunca kullanacakları renk düzenlerini tanıttıkları bir lansman yapıyorlar. Ama iki bin yirmi beşte Formula birin yetmiş beşinci yılında sporun tarihinde ilk defa on takımın tamamı aynı sahnede, aynı gün renk düzenlerini dünyayla paylaşacak. Bu olay böyle Formula bir sevenlerin Victoria's Secret şovu gibi bir şey bu arada. on sekiz Şubat'ta Londra'da gerçekleşecek etkinlikte bizi neler bekliyor, artıları neler, eksileri neler? Gelin biraz konuşalım. Eskiden bu lansmanlar daha çok basın ve sponsorlar içindi ama bu sefer sporun sevenleri ve izleyenler de aksiyona dahil olabilecek. Lansmana bilet alarak gitmek mümkün. Bilet fiyatları elli sekiz ila yüz on üç pound arasında değişiyor. Etkinlik canlı olarak da yayınlanacak, yani ekran başından da takip edebiliyor olacağız. Lansman sırasında motor sporları dünyasındaki bütün gözler o sahnede olacak. Yani aslında bu markalar ve sponsorlar için kaçırılmayacak bir fırsat. Bu lansmanın dezavantajları ne olabilir? Sahnede göreceğimiz araçlar iki bin yirmi beş renk düzenlerini tanıtan replikalar olacak aslında. Asıl teknik detayları, aerodinamik detayları görmek ve anlayabilmek için Bahreyn'deki testlere kadar beklememiz gerekecek. Ayrıca normalde her takımın kendine özgü bir tarzı ve atmosferi var. Tek tek yapılan lansmanlarda bu tarzı çok güzel ve kreatif bir şekilde yansıtmayı başarıyorlar. Hepsinin aynı etkinlikte yer alması ve bu kimliğin Formula birin ana gövdesi tarafından dikte edilmesi takım kimliklerinin biraz gölgede kalmasına neden olabilir. Ve bence asıl insanları tereddüte düşüren mevzu bunun inanılmaz derecede büyük bir şov olması. Las Vegas'ın açlık oyunlarından hallice açılış törenini hatırlıyor musunuz? Ne kadar tepki çekmişti, burada da konuşmuştuk. Çünkü insanlar Formula birin yarış odaklı kalmasını ve asıl şovun pist üstünde yaşanmasını tercih ediyorlar. Bu insanların başında Max Verstappen geliyor. Kendisi umarım o hafta hasta olurum da lansmana gitmek zorunda kalmam gibi tam da kendisinden beklenecek bir açıklama yapmış.
I hope I'm sick that week.
On me, on me.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Max Verstappen'e katılıyor musunuz yoksa biraz şov, biraz ışıltı bu işin olmazsa olmazı mı? Yorumlara gelin konuşalım. Bana ilk defa denk geliyorsanız ben Öykü Motorspor içerik editörü ve spikeriyim. Yarışların arka planında ne olduğunu görüyorum ve gelip burada sizinle konuşuyorum. O yüzden takip edebilirsiniz.